En önemli detayı görmüyorsun.
Benim gördüğüm piyonların gereksiz çıkışı.
Her hamlenin bir nedeni var.
Stratejin olmadıktan sonra neye yarar?
Kalelerine veda etmeye hazır ol.
Önemli olan benim değil, demokrasinin kaleleri.
Demagoji yapma.
Fikirler çarpışıyor. Mehmet Tezkan, Avni Özgürel ve sürpriz isimler. Fikirler savunulsun, ufuklar açılsın, kazanan Türkiye olsun. Fikirler Çarpışıyor, pazartesiden perşembeye her akşam yirmide artı birde.